Üç kısım kadın var. Biri Fingili Fistan, biri Dandili Dastan, biri Güllük Gülistan. <clears throat> Dandili Dastan kabı yunacak durur, evi süpürülecek durur, çocuğu kucağına alır, sokak sokak dolanır. Akşam herif işten gelince, al babası çocuk durmadı, evi de süpüremedim, bulaşığı da yıkayamadım, sana da yemek pişiremedim, der Dandili Dastan. Fingili Fistan ne der? Tablacıları çevirir. Abi şu kaç para, ha ha ha. Abi şu kaç para, hi hi hi. O Fingili Fistan da akşamaca onunla gün geçirir. Akşam herif gelince, herif yemek ne pişiremedim, bulaşığı da yıkayamadım, çocuk da durmadı. Oradan sonra ben halim yamandır der Fingili Fistan'da. Güllük gülistan ne der? Şafağıyla kalkar, abdestini alır, ezan okununca namazını kılar, kocasının yemeğini hazırlar, çayını hazırlar. Oradan sonra <clears throat> kocası işe giderken kapısını açar, güle güle git der. O güllük gülistan'da o. Her işini beceredene güllük gülistan derler. Namazını kılıp abdestini alana güllük gülistan derler. İlkindi kıl bul cenneti, akşamın farzı sünneti, kılan Ahmet'in ümmeti. Düşün o dünyayı düşün. Öyle değil mi? Ha. Neymiş söyle bakayım İngilizistan'dan biraz.
Bir de naylon giyenleri söyle.
He?
Naylon giyenleri söyle bir de.
Ne? Ulan.